Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 64. ayet-i kerimede kalmıştık. Sebebin nüzül kısmından başlayalım. Biliyorsunuz ayetlerin sebebi nüzulünü bilmek ayetleri doğru anlama noktasında çok önemlidir. Hatta bu konuda müstakil eserler de vardır. Ruvi an İbn Abbas, İbn Abbas'tan rivayet edildi ki enne ahbaral Yahudi ve Nasara Necran, Yahudi hahamları ve Necran Hristiyanları ictema'u inde Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimizin yanında toplandılar. Fetenaza'u fi İbrahim ve ardından İbrahim Aleyhisselam hakkında mücadele ettiler veya tartıştılar. Fekaletil Yahud, Yahudiler dedi ki مَا كَانَ illa Yahudiyen. O ancak bir Yahudiydi. Yahudiyen ismi mensup. Ve kâletin Nasara, Hristiyanlar ne dedi? مَا كَانَ illa Nasraniyen. İbrahim Aleyhisselam ancak bir Hristiyandı. Feenzelallah, ardından, bakın ardından diyeceğiz. Ardından Cenab-ı Hak ayet-i kerime indirdi. Nezele indi, enzele indirdi. Buna dikkat edelim. Mâ kâne İbrahim. Evet, mâ kâne İbrahimu Yahudiyen ve lâ Nasraniyen ayet-i kerimesi nazil oluyor. Et-tefsir. Kul ya ehlel kitabi teâlev ilâ kelimetin sevâin beynena ve beynekum. Kul lehum, onlara de ki ya ma'şeral Yahudi ve Nasara. Ey Yahudi ve Hristiyan topluluğu. Evet, munada muzaf. Dolayısıyla mensup okuyoruz. Ya Resulallah gibi. Helummu, gelin ismi fiil. İlâ kelimetin adiletin müstakimetin fiha insafun min ba'dina li ba'din. Evet. Birbirimize insaf içeren adil, müstakim bir kelimeye gelin. Ella na'bude illallah ve la nüşrike bihi şey'en. Ey en nufridallah vahdehu bil ibadeti. Ancak Allah'a ibadet edelim, onu tekleyelim. İbadeti ancak ona has kılalım. Ve la nec'ale lehu şeriken ve ona bir ortak koşmayalım. Ve la yettehize ba'duna ba'dan erbâben min dunillah. Ey la ya'bude ba'duna ba'dan. Evet, birbirimize ibadet etmeyelim. Kema abedel yehudu ve nasara Uzeyran ve İsa. Yahudi ve Hristiyanların, Yahudinin Üzeyr'e, Hristiyanın İsa Aleyhisselam'a ibadet ettiği gibi birbirimize ibadet etmeyelim. Ve ata'ul ahbâra ve ruhbâne. Ahbar, değerli arkadaşlar, ahbar Habrun kelimesinin cemisidir. Hibrun da okunulabiliyor. Mazisi habera yahburu. Birinci baptan geliyor. Haham, din adamları diyebiliriz. Yahudiler hahamlara itaat etti. Hristiyanlar da ruhban, rahip kelimesinin cemisi. Rahiplere itaat ettiler. Fîmâ ahallu lehum ve harramu. Onların helal kılma ve haram kılma hususunda bu din adamlarına itaat ettiler. Halbuki mutlak haram kılma, helal kılma yetkisi şari Cenab-ı Hak'tır. Peygamberler de onların almış olduğu vekaletle bunu yapabilirler. Yani mecazen şari sıfatına sahiptirler. Dolayısıyla bir beşer haram kılma ve helal kılma yetkisine sahip değildir. Evet. Ruviye ennel ayete lemma nezelet. Evet, şöyle bir rivayet var. Bu ayet-i kerime indiği zaman da kâle dedi Adi bin Hatim, sahabe-i kiram. Mâ kunnâ na'buduhum ya Resulallah. Biz onlara ibadet etmiyorduk ya Resulallah. Soru soruyor. Fekâle, yani demek öncesinde Adi bin Hatim Müslüman değildi. Ehli kitaptan idi. Fekâle sallallahu aleyhi ve sellem, ardından Peygamber Efendimiz ne buyurdu? Emâ kânû yuhillûne lekum ve yuharrimûne fete'hudûne bi kavlihim. Onlar size helal ve haram kılmıyor muydu? Yani şeriatınızı onlar belirlemiyor muydu? Fete'hudûne bi kavlihim ve sizler de onların sözlerini almıyor muydunuz? Fekâle ne'am. Evet. Fekâle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve zâk. Evet. İşte ibadet etmek, kulluk etmek bu şekildedir. فَاِنْ تَوَلَّوْا فَقُولُوا اشْهَدُوا بِأَنَّا مُسْلِمُونَ. Ey فَاِنْ أَعْرَضُوا. Tevellev ne demek? Yüz çevirirlerse, anit tevhidi a'radan, tevhiden yüz çevirirlerse ve rafedû kabule tilke davetil adileti, bu adil daveti kabulden yüz çevirirlerse, tevhidden aynı şekilde yüz çevirirlerse, fekûlû deyin ki entum işhedû ya ma'şara ehlil kitab bi enna muvahhidun. Ey ehli kitap topluluğu, bizler muvahhidûne müslimûne, muvahhid Müslümanlar olduğumuza şahitlik edin. Mukirrûne lillahi bil vahdaniyeti, Allah'ın vahdaniyetini ikrar ettiğimize şahitlik edin. Muhlisûne lehul ibadete, ibadeti ancak ona has kıldığımıza dair bizlere şahitlik edin. Ya ehlel kitabi lime tuhaccûne fi İbrahim. Ya ma'şeral yehudi ve nasara, ey Yahudi ve Hristiyan topluluğu. Lime tucadilune, niçin mücadele ediyorsunuz? Müşareket bildiriyor. Cadele yücadiliyor. Ve tenaza'une fi İbrahim.
Ve tunazi'une diyebiliriz. Evet. Naza'a yunazi'u fi İbrahim. İbrahim Aleyhisselam hakkında niçin tartışıyorsunuz? Ve tez'umûne ennehu alâ dinikum. Ve onun kendi dininizden olduğunu iddia ediyorsunuz. Niçin böyle bir şey? وَمَا اُنْزِلَتِ التَّوْرَاتُ وَالْاِنْجِيلُ اِلَّا مِنْ بَعْدِ. Ey vel halu, halbuki hal durum ennehu ma hadeset hâzihil edyan illa min ba'di. Bu dinler ondan sonra olmuştur. Yani Yahudilik ve Hristiyanlık İbrahim Aleyhisselam'dan sonra olmuştur. Bi kurunin kethiratin, birçok asır sonra. Fekeyfe yekunu min ehliye. Nasıl İbrahim Aleyhisselam Yahudi ve Hristiyan olabilir ki? Öncesinde yaşamış. Efela ta'qilune butulane kavlikum. Sözünüzün batıllığını akletmiyor musunuz? Fakat kâne beyne İbrahim ve Musa elfu sene. İbrahim Aleyhisselam'la Musa Aleyhisselam arasında 1000 sene vardı. Ve beyne Musa ve İsa elfe senetin. Musa ve İsa Aleyhisselam arasında 2000 sene vardı. Fekeyfe yekulu bizalike akilun. Bunu bir akıllı nasıl söyleyebilir? Vel istifhamu littevbih. İstifham kınamak için, tevbih için. Ha entum haulâi hacectum fîmâ lekum bihi ilm. Ha entum ya ma'şeral yehudi ven nasara. Ey Yahudi ve Hristiyan topluluğu. Cadeltum ve hasamtum fi şe'ne İsa. Tamam. İsa Aleyhisselam hakkında tartıştınız, münazara ettiniz. Ve kad iştum zamanehu. Onun zamanında yaşadınız. Fezaamtum ma zaamtumu. Tamam, iddia ettiklerinizle iddia ettiniz. Tamam, buna eyvallah. Felime tuhacune fîmâ leyse lekum bihi ilm. Felime tuhâsimûne ve tucadilûne. Niçin husumete, niçin münazaraya giriyorsunuz? Niçin mücadele ediyorsunuz? Fî şe'ni İbrahim, İbrahim Aleyhisselam hakkında ve dini hakkında. Ve tensubunehu ilel yehudiyyeti evin nasraniyeti bidûne ilm. Onu ilimsiz bir şekilde Yahudili ve Hristiyanlığa nispet ediyorsunuz. Feleyset hâzî sefâhetun ve hamâkatun. Bu ahmaklık, sefihlik değil midir? Yani beyinsizlik değil midir? Vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Vallahu ya'lemul hakka min emri İbrahim'e. İbrahim Aleyhisselam'ın durumu hakkında doğruyu Allah bilir. Ve entum la ta'lemun zalik, siz bunu bilemezsiniz. Kâle Ebu Hayyan el-Bahrul Muhit sahibi müfessir. Ve hâzâ, bu nedir? İstidâun lehum, onları davettir, çağırmaktır. En yesma'u, işitmeye bir çağrıdır. Kema tekulu, senin dediğin gibi, limen tuhbiruhu bi şeyin la ya'lemuhu. Evet.
Ona haber vermen gibidir. Neyi? Bir şeyin la ya'lem. Onun bilmediği bir şeyi ona haber vermen gibidir. İsma' dinle. Fe inni a'lemu ma la ta'lemu. Ben senin bilmediğin bir şeyi biliyorum. Beni dinle. Yani beni değil de dinle demek. Evet. İsma' dinle. Fe inni ben a'lemu biliyorum. Neyi? Ma o bir şekilde la ta'lemu. Senin bilmediğin bir şeyi ben biliyorum. Sümme sonra ekzebehumullahu Cenab-ı Hak onları yalanladı. Kezebe yalan söyledi, ekzebe yalanladı. Yani sözlerinin yalan olduğunu Cenab-ı Hak bildirdi. Fi da'va İbrahim'e, İbrahim Aleyhisselam'ın durumu hakkında, davası hakkında. Fekale şöyle buyurdu Cenab-ı Hak. Mâ kâne İbrahimu Yehudiyen ve lâ Nasraniyen. Mâ kâne İbrahimu alâ dinil Yehudiyeti ve lâ alâ dinil Nasraniyeti. İbrahim Aleyhisselam ne Yahudilik dini ne de Hristiyanlık dini üzereydi. Fe innel Yehudiyete, çünkü Yahudilik milletun muharrafetun, muharref bir dindir. Millet din manasına da geliyor. Evet. An şer'i Musa. Çünkü Yahudilik an şer'i Musa. Evet, Yahudilik Hazreti Musa'nın şeriatından tahrif edilmiş bir dindir. Ve kezen Nasraniyetu aynı şekilde Hristiyanlıkta milletun muharrafetun an şer'i İsa. Evet, aynı şekilde Hristiyanlık da Hz. İsa'nın şeriatından tahrif edilmiş bir dindir. Velakin kâne hanifen müslime. Ey hanif ne demek değerli arkadaşlar? Mâilen an. Mâl'an yani uzaklaşmak, beri olmak. Mâilen anil edyani kulliha, bütün dinlerden uzak kalmak. Yani batıl olan bütün dinlerden uzak kalmak ile dinil kayyim, dost doğru olan, doğru olan, hak olan dine meyletmek. وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ كَانَ مُسْلِمًا وَلَمْ يَكُنْ مُشْرِكًا. Kendisi Müslümandır ve müşrik değil. Evet, hak din üzere olan herkes Müslümandır değerli arkadaşlar. Yani İbrahim, Adem Aleyhisselam'dan tutun, bütün hak dinin müntesipleri Müslümandır, mümindir. وَف۪يهِ تَعْرِيضٌ, bunda bir tariz vardır. بِأَنَّهُمْ مُشْرِكُونَ ف۪ي قَوْلِهِمْ. Evet. Uzeyrun ibnullah. Haşa, Uzeyr Allah'ın oğludur sözünde, sözü hususunda onların müşrik olduğuna dair bir tariz vardır. Vel Mesih ibnullah. Haşa, İsa Aleyhisselam Allah'ın oğludur. İyâzemillah. Bu sözlerinde onların müşrik olduğuna dair bir tariz vardır. Daha ne vardır? Ve raddün, bir reddiye vardır. Li da'vel müşrikine ennehum ala milleti İbrahim'e. Müşriklerin İbrahim Aleyhisselam'ın kendi dinlerinde olduklarına dair olan davetlerini, iddialarına karşı bir reddiye vardır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.